Değerli arkadaşlarım, tekrardan selamlar. Deontay Wilder'la ilgili bir haber var. Daha doğrusu Anthony Joshua, Deontay Wilder ve Tyson Fury'yi ilgilendiren bir haber bu. Ee, kısa bir süre önce ben e, sosyal medya hesaplarımdan zaten paylaşmıştım. Deontay Wilder tarafından e, Deontay Wilder'ın kenara çekil payı istediği haber yapıldı. Rapor edildi daha doğrusu. Deontay Wilder, Anthony Joshua ve Tyson Fury maçının olması için on milyon dolar para istemiş ve e, ilaveten de Anthony Joshua ve Tyson Fury maçını kazanan rakiple de maç yapma garantisi istediği rapor edildi. Bu haberin ben kontrolünü sağladım arkadaşlar sizlerle bilgiyi paylaştıktan sonra. Çünkü benim e, takip ettiğim önemli haber portalları var. Bu haber de buralarda yayınlandı. Ben de bunları sizlerle paylaştım değerli arkadaşlar. Ee, ama yurt dışından bunun kontrolünü yaptığımda, sağlamasını yaptığımızda e, haberin pek, yani daha doğrusu kaynağın güvenli bir kaynak olmadığı konuşuluyor. Henüz net bir bilginin olmadığı konuşuluyor. Dolayısıyla da şu an bu durum aslında yüzde elli elli, yani flash bir haber olarak geçmiştim ben bunu ama henüz daha flash bir haber olma özelliği yok arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ee, tabii yine e, Kubrat Pulev'in de e, tekrardan parayı, yani kenara çekil payını almayı kabul edeceği tekrardan konuşuldu. Bunların hepsi e, ismi bilinmeyen kaynaklar tarafından internete düşen haberler arkadaşlar. Ben e, bir başka haberi paylaşayım sizlerle. Bob Arum konuşmuştu e, iki gün kadar önce. Deontay Wilder'a ve Kubrat Pulev'e kenara çekil payı vermek zaten çok komik bir durum demişti. Çünkü bu para zaten bizde yok diye açıklamalarda bulunmuştu. Yani e, Pulev bunu kendisi bilir gibi, hani ben onu zorlayamam, e, ona bu konuda baskı yapamam gibi bir açıklamalar yapmıştı ama bana Bob Arum'un yapmış olduğu açıklamalar e, pek böyle inandırıcı gelmedi arkadaşlar. Hani bizim böyle bir paramız yok, biz bunu ödeyemeyiz diyor ama e, bana pek inandırıcı gelmedi. Dolayısıyla da bu haber henüz daha yüzde yüz Deontay Wilder'ın bu parayı istediği konusunda e, henüz daha emin değiliz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Tabii e, bir başka konu var biliyorsunuz. Ben e, yaklaşık bir dört gün kadar önceydi Tyson Fury ile ilgili bir paylaşım yaptım. Sosyal medya hesaplarımızda var. Tyson Fury demişti ki e, çok kısa bir süre sonra çok önemli bir haber gelecek demişti. Ben demişti e, M T K ile konuştum. E, bir telefon görüşmesi yaptım dedi M T K Global'la ve çok büyük bir haber geliyor demişti. Muhtemelen, yani dediğim gibi yüzde elli elli ama büyük ihtimalle de belki de Deontay Wilder bunu kabul etmiş de olabilir arkadaşlar. Bunları bilemiyoruz. Bu arada M T K, başka bir şey daha söyleyeyim ben. Kugan Cassius, I F L T V'nin sahibi diyeyim ben, e, yöneticisi, kendi sosyal medya hesabından bir şey paylaştı dört beş saat kadar önce. Cumartesi günü e, Zannedersem Türkiye saatiyle herhalde saat on on bir gibi e, M T K Global bir açıklamada bulunacak. Önemli boks organizasyonlarıyla ilgili. Tyson Fury de bunun içine dahil. Tabii orada Zoom'la bir e, toplantı gerçekleştirilecek. Dolayısıyla hayran kitlelerinden de sorular cevaplanacak. Bu önemli bir toplantı arkadaşlar. E, ve dediğim gibi haber henüz daha net değil ama e, muhtemelen büyük ihtimalle de ben e, bu haberin doğru olduğuna inanasım geliyor. Çünkü farklı kaynaklar var. Tyson Fury'nin yapmış olduğu açıklamalar var. E, M T K'in paylaşmış olduğu önemli boks organizasyonları diyor. Büyük haber gelecek diyor. Bunlar bana göre e, Anthony Joshua ve Tyson Fury maçının alametleri diye düşünüyorum arkadaşlar. Ben öyle değerlendiriyorum. Ve daha önce de söylediğim gibi zaten Deontay Wilder'la ilgili zaten bir sıkıntı var arkadaşlar. Yani e, kaynak da bunu söylemiş. Yani akıllı bir adamsa zaten bunu alır. Çünkü şu anda zaten idman yapamıyor. E, biliyorsunuz bicepsinden ameliyat oldu. E, ve antrenörleriyle ilgili bir sıkıntı var. Muhtemelen J D'si kovacak gibi geliyor bana. Ben yani ortadan dolaşan dedikodular bu. Çünkü Deontay Wilder e, ekibimizin içinde, daha doğrusu işte tam İngilizcesi şunu dedi, yani e, çimenlerimin arasında bir yılan var, onu çıkartacağım demişti. Böyle bir açıklama yapmıştı. Dolayısıyla daha antrenörü de yok. E, iki antrenör ilave edeceğini söyledi. Sağlık problemleri var. E, daha bunun maç yapmasına zaman da var. Dolayısıyla bana göre de mantıklı olur arkadaşlar. Yani bu o, hiç böyle onur meselesi yapmaya gerek yok. on milyon dolar istiyor. Şimdi tabii ki bu olayın iki anahtarı var. Bir de şimdi Kubrat Pulev e, meselesi var. Daha önce Kubrat Pulev'le ilgili işte yani iki iki buçuk milyon veririz, Kubrat Pulev kenara çekilir deniliyor. Şimdi Kubrat Pulev on milyon doları isterse, pardon Deontay Wilder on milyon dolar isterse Kubrat Pulev de diyecek ben de on milyon dolar isteyeceğim. Tamam, şimdi siz diyeceksiniz ki e, Deontay Wilder şampiyondu zaten, böyle bir hakkı var ama arkadaşlar e, ikinci anahtar Kubrat Pulev'de. Dolayısıyla bunların ikisini bir araya getirmek biraz yani sıkıntı da olabilir, bilemiyoruz. Şimdi biliyorsunuz ekonomik bir problem de var global olarak dünyada. Ee, bakıp göreceğiz. Ee, yani Deontay Wilder bana göre böyle bir teklifi yani on milyon olmasa da daha az rakamlara da kabul edip en azından e, hiçbir şey yapmadan önemli bir miktar para kazanacak arkadaşlar. Tabii Eddie Hearn de bununla ilgili açıklamalar yapıyor arkadaşlar. Yani Eddie Hearn şunu söylüyor. Kapitalist bir adam. Paranın çözemeyeceği hiçbir şey yoktur diyor. Herkes sonuçta e, değeri kadar, hak ettiği kadar parayı alacak diyor. E, bakıp göreceğiz. Dediğim gibi en yani bu muhtemelen bu hafta sonuna kadar herhalde belli olur. Çünkü M T K'in yapacağı açıklamalar da çok önemli. Onu ben dört gözle bekliyorum arkadaşlar. Gelişmeler bu yönde. Ha, şunu demek istiyorum arkadaşlar. Yani böyle ne bileyim birisi İngiliz, birisi Amerikalı boksörler için hiç birbirinizi kırmaya hiç gerek yok değerli dostlar. Ben özellikle rica ediyorum sizlere. Ee, sonuçta Bu adamlar bu işi para için yapıyor arkadaşlar. Bu bir onur meselesi değil. Olayları kişiselleştirmemek lazım. Ee, dediğim gibi yani üçü de bunların şu anda süperstar. Üçü de birbirini, birisi bugün yenilir, bir sonraki maçta tekrar geri gelir. Yani George Foreman'ın dediği gibi lütfen birbirinizi üzecek, kıracak e, yorumları yapmayın. Hiç değmez yani bizim bir kardeşimizi, e, bizim bir e, kendi gençlerimizden herhangi birisini böyle e, gereksiz konularla bir ben, ben kırmak istemem arkadaşlar kesinlikle. O nedenle lütfen yorumlarınızda da dikkat edin. Ee, hafta sonuna bu iş herhalde belli olur. Belki de yarın sabaha e, gelişmeler daha farklı boyutlara ulaşabilir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, esen kalın.